Herkese merhaba, Adam G F'e hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba, reaksiyon günüm ve yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Bugünkü videomuzun konuğu, bugünkü videomda Turan Yaşar'ı dinleyeceğiz. Turan Yaşar'la da tanışmamız biraz enteresan oldu. Kötü tanışırsınız ya da kavga edersiniz, sonra iyi dostluklar kurarsınız derler ya. Onun gibi bir şey. İsminden dolayı ben Türkiye'den birisi zannediyordum. Kendisi Azerbaycan Türk'ü, Azerbaycan'da yaşıyor ve orada e, müzisyenlik yapıyor. Çok enteresan bir insan. Tanışmamız da gerçekten çok garipti. Çünkü bir videomun YouTube'dan kaldırılma sebebi olarak Turan Yaşar yazıyordu. Sonrasında kendisiyle iletişime girdiğimizde benim bütün onun hakkındaki düşüncelerimi alt üst etti ve ne kadar iyi bir insan olduğunu fark ettim. Instagram'dan da takipleşiyoruz. Onunla da alakalı bu biraz enteresan tanışmamız sonucunda kendisinin videolarını seyredeceğimi ve bir reaksiyon videosu çekeceğimi söylemiştim. Bu çekeceğim videoyu da yine Instagram'daki storylerinden görmüş ve kaydetmiştim. Ama sonrasında Azerbaycan'daki bu problemli günler falan derken zamanı gelince çekelim diye düşünmüştüm. O gün de bugün olduğuna karar verdim. Ben de çok merak ediyorum. Sadece on beş saniyelik, yirmi saniyelik videoları seyrediyorum ve ya da sizin bana attığınız linkleri tıklayıp beraberinde sizinle beraber dinliyorum ve izliyorum. İsterseniz çok lafı uzatmayayım. Bazı arkadaşlar da yorum olarak çok konuşuyorsun falan diyorlar. Nasıl bir klip bekliyor? Bir de E, parçanın adı doğum günü olmasından dolayı da acaba bizim bu Happy Birthday şarkılarının yerine geçebilir mi diye de aklıma geldi. Beğenirsek belki de onu, bu şarkıyı doğum günlerimizde kullanabiliriz. Ayrıca TikTok'tan da beni takip ettiğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Ha, başlamadan önce her zaman söylediğim gibi aşağıdaki abone ol tuşuna tıklayıp yandaki zile bastığınızda hem yeni videolarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız hem de kanalıma destek olmuş olacaksınız. Şuradan gelecek olan Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Yaşar Turan'ın orijinal klibinin bulunduğu linki ve Instagram adresini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da hem kendisini Instagram'dan takip edip destek olabilirsiniz hem de videosunu YouTube kanalından izleyebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Nasıl bir parça bizi bekliyor? Ben de çok merak ediyorum. Hazırsak bir, iki, üç.
Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun.
Mübarek.
Hayatında neyin varsa al hamısı hediyen olsun. Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun. Neçə yaşın olursa olsun, Hərşeyin gözəli sənin olsun. Günlerin bir gününde Göz açtın dünyaya sen, gelişinle sevindirdin ailendeki insanları.
Şarkılar keşfetmiş yani.
Xoşbəxtlik getirdin gelişinle bizlere sen. Sevgi olup kalplere doldun, gülüş oldun üzlerde sen. Yaşa sen, sevindir sevdiğin insanları. Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Hayatımda neyin varsa al hamısı hediyen olsun. Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun. Neçə yaşın olursa olsun, Hərşeyin gözəli sənin olsun. Günlerin bir gününde göz açtın dünyaya sen. Gelişinle sevindirdin ailendeki insanları. Xoşbəxtlik getirdin gelişinle bizlere sen. Sevgi olup kalplere doldun, gülüş oldun üzlerde sen. Yaşa sen, sevindir sevdiğin insanları. Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun. Hayatımda neyin varsa al hamısı hediyen olsun. Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun. Neçə yaşın olursa olsun, Hərşeyin gözəli sənin olsun. Bugün sənin doğum günün, yeni yaşın mübarək olsun. Həyatımda neyin varsa al hamısı hediyen olsun. Bugün sənin doğum Günün, yeni yaşın mübarək olsun. Neçə yaşın olursa olsun, Hərşeyin gözəli sənin olsun.
Vay. Bence gerçekten sözleri falan çok hoşuma gitti. Biz işte doğum günün kutlu olsun diyoruz. Yeni yaşın mübarek olsun Azerbaycan'da ama yani şarkının sözleri çok anlaşılır ve çok da böyle manalı sözleri var. İşte büyük ihtimalle videosunun altında sözleri vardır diye düşünüyorum. Hemen. Evet. Bugün senin doğum günün, yeni yaşın mübarek olsun, nece yaşın olursa olsun, her şeyin güzeli senin olsun. Gerçekten sözlerini çok beğendim. Bu bizim doğum günlerinde kullandığımız Happy Birthday to You falan yerine belki bu da çok güzel olabilir. Özellikle o kısmını ben TikTok'ta da paylaşacağım. Zaten hani demiştim ya, biraz kötü tanışmıştık, yanlış anlaşılmalar olmuştu falan sonrasındaki görüşmelerimizde ben kendisini hiç bilmiyordum ve Türkiye'den birisi zannediyordum. Instagram'dan gördüğümde de gerçekten hani şimdi biraz objektif olamayabilirim çünkü tanıştığım ve konuştuğum için. Turan Yaşar gerçekten yüzünden de belli yani çok iyi bir insana benziyor konuşmalarımızdan ve benim ilk izlenimlerim, ilk izlenimlerimden bana yansıyan şey. O yüzden de özellikle bu videoyu çekmek istedim. Sesi de çok güzel. Birkaç tane daha parçası var. Daha bir mahsup parçası var Türkiye'de. Türkçe müzik mahsup parçası yapmış. O da bir bayan arkadaşla yapmışlardı onu. Şimdi tam hatırlayamadım. Onu da dinleyeceğim. Hatta onun ben cover'ına video çekmiştim falan. Biraz uzun hikaye. Sesi çok güzel. Bir de çok efendi birisi. Yani gördüğüm kadarıyla, Instagram'dan da takip ettiğim kadarıyla, ama Instagram'da da takipçisi az. Belki hani amacım bu reaksiyon videolarıyla tanıdığım, gördüğüm, bildiğim insanlara destek olmak olduğu için siz de destek olmak isterseniz onu da Instagram'ından takip edebilirsiniz. YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Başarılı, idealist ve bir şeyler yapmak isteyen bir arkadaşımız. Ben kendisini tanıdığım için, kendisini YouTube'da keşfettiğim için çok mutluyum. Sesi çok güzel. Bu storiesinde paylaşmıştı. Gördüğümde hep Türkiye'den birisi zannetmiştim. Türkçesi de çok güzel. Azerbaycan Türkçesinde de şarkıları var büyük ihtimalle. Çünkü bayağı video çekmiş. Onlara da bakacağım. Bu şarkıyı dinlerken çok mutlu oldum. Çok da hoşuma gitti. Bizim de böyle bir doğum günü şarkımız olsun. Her yerde paylaşalım. Arkadaşlarımızla doğum günü kutlamalarında kullanalım diye düşündüğüm şarkılardan bir tanesi oldu açıkçası. üç Temmuz doğum günüm. <laughs> Bu arada buradan da söyleyeyim. Doğum günümde de bu şarkıyı paylaşabilirim. Siz de paylaşmak isterseniz storylerinizde, Instagram storylerinizde tavsiye ederim. Bunu çok beğendim. Sound'u güzel, müzik güzel, ses güzel, duruş güzel. Umarım yol ve bahtı açık olur. Daha güzel yerlere gelir. Daha çok takipçisi olur. Daha çok tanınır. Ve bu konuda da destek olabilirsem gerçekten çok mutlu olurum. Umarım siz de şarkıyı ve Turan Yaşar'ı beğenmişsinizdir ve ona destek olmak istersiniz ve hep beraber bir kişiye daha böyle faydalı oluruz diye düşünüyorum. Çarşamba günleri beni yalnız bırakmadığınız için, videolarımı seyrettiğiniz için, beğendiğiniz için, ara sıra da dislike yaptığınız için teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar da yorum yazıyor. Hep kendini gösteriyorsun ya da çok konuşuyorsun diye.
Ama sonuçta reaksiyon videosu bu. Hani ben konuşmayacağım da ellerim mi konuşacak. Beğendiyseniz yorum olarak yorumlarınızı, tavsiyelerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Her zaman sizin isteklerinizi değerlendiriyorum. Mümkün olduğunca da cevap vermeye çalışıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan zaten birçok takip eden arkadaş var. TikTok'tan da takip ederseniz sevinirim diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.